Fiyatlar çok çok pahalı, bir de denetimsiz. Yani üreten alsa çok sorun yok. Ama üreten aldığından hiç memnun değil. Neredeyse beşte biri kalmıyor ona. Böyle bir memlekette de, böyle denetimsiz bir yerde de fiyat da böyle, şey de böyle, halk da böyle olacak işte. Organizeli gerektiğinde devlet tarafından organizeli tüketiciye bu üreticinin direkt getirilmesi gerekiyor bazı şeyler. O zaman her şey yoluna girer. Belediyelere biraz yetkiler verilmeli, desteklenmeli bu konuda. Çalışan belediyeleri du- duyuyoruz, görüyoruz ama onların da önü kesilmiyor.
Pazarda fiyatların.